Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Litmatch uygulaması hakkında bir bilgilendirme yapacağım. Litmatch uygulaması bazı reklam sayfalarında, yani TikTok'ta falan reklamlarda gördüğünüzde video uygulaması olarak gözükse de bir chat uygulamasıdır. Hem sesli hem görüntülü bir sohbet uygulamasıdır. Kısaca özetleyecek olursak ana sayfada burada belirlemiş olduğunuz yaş aralığındaki kişiler gözükmekte. Yani şu yaş aralığını şöyle belirliyorsunuz. Sol üst taraftaki ayarlara bastığınızda burada yaş aralığı seçiyorsunuz, cinsiyet seçiyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Buradan ilerletebiliyorsunuz. Her ikisi de kız erkek diye kaydet dediğinizde bu ekranda da belirlemiş olduğunuz filtrelere göre isimler çıkmaktadır. Buradaki isimler genelde aktif olan kişileri gösteriyor. Burası değişebiliyor böyle yenilediğiniz zaman da. Bu ekrandan başlayacak olursak Soul Game mesajlaşmalı eşleşme, yani buraya bastığınızda uygulama olarak gösterelim. Bir eşleşme ekranı geliyor. Burada sıra numaranız falan yazıyor, 33 falan, ama bunu hızlandırabiliyorsunuz. Nasıl hızlandırabiliyorsunuz? Hızlandıra bastığınızda sizden 16 elmas karşılığında bu sıralamayı düşürüyor. Gördüğünüz gibi 32 idik, 15'e çıkarttık, düşürttük. Burada eşleşme geliyor. Eşleşme karşı tarafta denk gelirse bu uygulamayı eşleştirdiği takdirde bir sohbet ekranı geliyor. Burada size 3 dakikalık bir süre veriyor. Bu 3 dakikalık süre içerisinde hem yazışıyorsunuz hem de sağ üst tarafta bir kalp işareti var. Eğer iki tarafta kalbe basarsa daha sonra normal mesajlaşmaya geçebiliyorsunuz ama iki taraftan bir herhangi biri o kalbe basmazsa süre bitince konuşma sona eriyor ve kişiler kendini bulamıyor. Nasıl bulabilirsiniz? Ancak VIP üye olursanız bulabiliyorsunuz. Buradan ayrılalım. Daha sonra Voice Game demiş. Voice Game ise sesli eşleşme. Yani burada ne demiş? 5 hakkınız var. 24 saat içerisinde 5 hak veriyor. Bunu tabi VIP üye olarak bunu sınırsız da yapabiliyorsunuz. Veyahut da 240 elmas karşılığında size yine sınırsız bir eşleşme sağlayabiliyor. Az önce 16 elmas vermiştim hatırlıyorsanız. Ondan dolayı buradaki sıra numaram düşük. Biraz daha aşağılarda daha çabuk eşleşme sağlayabilmesini sağlıyor. Burada da yine aynı şekilde sesli eşleşme yapıyorsunuz. Sesli konuşuyorsunuz. Karşı tarafla 6 dakikalık bir süre var. Bu konuşma esnasında kalbe basarsanız, iki tarafta basarsa yine iki tarafta birbirini görüyor. Ama herhangi bir reddederse, çıkarsa kalbe basmadan yine birbirinizi bulamıyorsunuz. Ancak VIP üye olursanız bulabiliyorsunuz.
Yine bu konuyla ilgili olarak sormak istediğiniz soru olursa mesaj yoluyla da bana bildirebilirsiniz, sorabilirsiniz. Yine buradan da ayrıl diyelim. Keşfet kısmı gelecek olursak senin için diyor burada. Burada sanırım hani cinsiyet fark etmeksizin herkesi gösteriyor. Yaş aralığı da yok burada. Belirli bir yaş aralığı da yok. En yenilere geldiğimiz zaman da burada en son kimle paylaşmışsa onları göstermektedir. Gördüğünüz gibi bakın 4 dakika diyor, 2 dakika diyor. Şimdi diyor mesela, yine şimdi dedi bakın. Burada da takip ettiğiniz kişilerle ilgili paylaşımları görebiliyorsunuz. Şu anda benim takip etmiş olduğum kişiler çok az, kaç kişi, 2 kişi olduğu için onların da bir paylaşımı yok sanırım. Sizlere göstermek amacıyla takip ettim ve mesaj attım. Burada da sohbet kısmımız var. Sohbet kısmında gördüğünüz gibi isimler var. Bunları dediğim gibi sırf videoda sizlere göstermek adına yazdım. Hemen bakalım neler var. Şu sol üst tarafta Litmatch hakkında işte geri bildirim oluşturmanız, işte şikayet kaydı oluşturmanız veya öneri kaydı oluşturmanız için ekran var. Geri bildirim ekranınız. Sağ üst tarafa gelecek olursak da burada kişileri yazabiliyorsunuz. Örneğin Ahmet yazalım. Ahmet yazdığınızda, isimleri yazdığınızda burada gördüğünüz gibi yaşlarıyla birlikte görünüyor. ID'leri de burada gözüküyor. Bu şekilde girerek profilleri inceleyip veya direkt karşı taraftan takip et diyerek istek gönderebilirsiniz. Yani takip edebilirsiniz. İstek demeyelim de takip edebiliyorsunuz direkt olarak. Burada sizin işte paylaşmış olduğunuz paylaşımlara yorum yapanlar, sizin profilinizi ziyaret edenler veya size ekleyenlerin görünmüş olduğu bir ekran, hareketler ekranı. Herhangi bir mesajlaşmaya girdiğimiz zaman bakın burada mesajlaşma yerimiz alt tarafta. Sol taraftan ses kaydı gönderebiliyorsunuz. Basılı tutarak ses kaydı gönderebiliyorsunuz. Kullanımı çok basit. Sağ taraftan yine emojiler, resimler buradan ekleyebiliyorsunuz ama bu uygulamanın güzel bir yönü var. Karşı taraf size mesaj atmadan karşı tarafa resim falan gönderemiyorsunuz. Karşı tarafın cevap vermesini bekliyor dedi gördüğünüz gibi. Buradan yine hediye gönderim sağlayabiliyorsunuz. Sağ üst tarafta da bakın bir telefon simgesi var. Telefon simgesine bastığınız zaman bakın sesli arama ve görüntülü arama çıkıyor. Sesli arama yapmak istediğimde ne diyecek? Karşı tarafın kilidini açmak için sohbet edin. Yani karşı taraf bana bir kez daha yazması lazım ki ben onu arayabileyim. Görüntülü arama da aynı şekilde. Buradaki tek fark sesli arama, bir eğer karşı taraf size yazdıysa arayabiliyorsunuz ama görüntülü arama için sizden 40 elmas istiyor.
Yani bu elması bir kere mahsus veriyorsunuz, bir hafta boyunca görüntülü arama herkese arayabiliyorsunuz ama karşı taraf size mesaj yazdığı takdirde. Bunun dışında 3 noktaya bastığınızda da gördüğünüz gibi sohbeti sabitleyebiliyorsunuz. Sabitleye bastığınızda göstereyim. Sabitleye bastık. Bakın üst tarafta kendi ayrıca belirdi. Mor bir şekilde arka plan gri ya da mor. Bu şekilde sabitliyorsunuz. Kaldır dediğinizde sabitleme kalkıyor. Yani ne olur bu sabitleme ne işe yarıyor? İşte bir sürü mesaj gelenler oluyor. Konuştuğunuz kişiyi kaybetmemek için sabitleye basarsanız o sizi, konuşma alta gitmez. Hep üst tarafta kalır. Diğer özelliklere gelelim. Takma isim. Buradan işte Makbua demiş. İşte farklı bir isim yazmış. Örnek vereyim, ismi Makbule olduğunu varsayalım. Makbule yazıyorsunuz. Onayla dediğinizde bu isim artık Makbule oluyor gördüğünüz gibi. Onun dışında engelleme var. Kişiyi engelleyebiliyorsunuz, şikayet edebiliyorsunuz. Buradan yazıp. Şikayet ekranının şöyle bir özelliği var. Şikayetle ilgili olan ekranın kaydını alıp şuradan eklemeniz gerekiyor. Eklemezseniz gönderim sağlayamıyorsunuz. Şikayet kaydı oluşturamıyorsunuz. Onun dışında beni gelecek olursak burada normal hani Instagram, sosyal hesaplar gibi şu artı işaretine basarak paylaşımlar yapabiliyorsunuz. Şu alt taraftan, sol alt taraftan ses ve görüntü ekleyebiliyorsunuz. Paylaşacağınız paylaşım kimlerin görebileceğini buradan seçiyorsunuz. Herkese açık, arkadaşların, özel şeklinde. Farklı özellikleri geldi. Normalde daha öncesinde bu paylaşımı kimler görebilir diye bir seçenek yoktu. Bunlar hep yeni yeni geldi. Uygulama gün geçtikçe kendini güncelliyor. Onun dışında bu bakın ismin altında bastığınız zaman kaleme kullanıcı adınız, ID'niz, işte doğum tarihiniz, kendini tanıt yazan bir bölüm var isminizin hemen altında gözüken. Etiketler var mesela, kendinizi şu şekilde etiketleri seçebilirsiniz. Ben rastgele seçiyorum ve seçtiğiniz zaman kaydet dediğinizde bakın neler gözükecek. Alt tarafta da bunlar gözükecek. Karşı tarafta bunları görebilecek. Bir diğer bir konu ise yaş. Bazen uygulamaya girerken herkes, yani birçoğumuz hani rastgele giriyor. Bunun doğum tarihi kısmından düzeltebilirsiniz ama bakın ne dedi? Doğum tarihinizi dikkatli bir şekilde belirtin. Bu doğum gününüzü düzenlemek için son şansınız. Yani bu uygulama size doğum tarihinizi değiştirmek için sadece bir hak veriyor. Sürekli değişiklik yapılmaması, insanları kandırmamak adına Bir kez değişiklik yapabiliyorsunuz. O da ilk girişte hatalı yazmış olabilme ihtimalinize karşı. Ben değiştirmiyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi değişiklikleri sağlayabiliyorsunuz. Kullanıcı adını buradan değiştirebiliyorsunuz. Bunu da işte başkası kullanıyor, siz kullanamazsınız gibi bir seçenek yoktur. Onun dışında bu elmas kazanma işi nasıl oluyor? Normal şartlarda şu sohbetin üstünde hareketlerin altında reklamları izlemeniz için bir seçenek oluyor. Video izleyin gibisinden, ama şu an hesabı yeni açtığım için bu görünmüyor. Nasıl yapabilirsiniz? Sizlerde de öyle bir şey yoksa eğer. Sol üst taraftaki elmasa basıyorsunuz. Bakın en alta geldiğinizde video izle kazan diyor. Burada videoyu izleyebiliyorsunuz. Bazen böyle hatalar verebiliyor. Tekrar bastığınızda bakalım olacak mı? Bakın gördüğünüz gibi reklamı izliyoruz. Burası 30 saniye oluyor, 15 saniye oluyor, bazen 5 saniye oluyor. Belli olmuyor. Sanırım ama burası sadece 8 elmas veriyor. O da muhtemelen dediğim gibi yani şu anda yeni üye olduğumuz için bu şekilde ama bakın alttaki şey seçenek kalktı. Buraya geldim acaba, buraya gelmedi. Orada 5 defa hak veriyor. Ben 5 defa yapmış oldum. Buradaki üst tarafta gelecek olan reklamda ise yani yaklaşık olarak bir 6-7 defa, bazen 10 defa verebiliyor günlük limit olarak. Burada işte 8 elmas, 16 elmas, işte 24 elmas olarak farklı farklı veriyor. Yani net bir süre sayı yok. Bazen 8, bazen 16, bazen de 24 elmas veriyor. Elmaslarınızı sol üst taraftan görüyorsunuz. Bakın 24 oldu benimki. 16 idi. 8 bir video daha dedik, 24 oldu. Daha önce tabi daha vardı ama yine vardı 16, 32 tane daha vardı. Bunları ne yaptık? Soul Game'de ve Voice Game'de kullandık. Evet, son olarak bir iki adım kaldı. Resim. Mesela profil resmini buradan avatar düzenle diyerek düzenleyebiliyorsunuz. Burada ücretsizler de var. Elmas kullanılarak alınan profil resimleri de var. Kendiniz de buradan kendinize özel bir işlem ve profil resmi çizebiliyorsunuz. Ücretli veya ücretsiz. Buraları pek anlatmayacağım. Yine kullandıkça öğreneceğiniz bir şey. Onun dışında bir de sesli parti var. Sohbet partisi. Buradan kendinize bir kanal oluşturabilirsiniz. Veya buradaki kanallardan herhangi birine girerek sesli bir sohbet gerçekleştirebilirsiniz. Farklı farklı insanlarla. Bakın 16 kişi aktif, 4 kişi aktif. Burada hem yazışmalı bir ekran var, hem de sesli bir ekran var.
Uygulamayı zaten kullanıyorsanız bunu az çok çözebileceğiniz bir şey. Basit bir uygulama. Diğer uygulamalara nazaran gerçekten çok güzel bir uygulama. Yani nasıl bir uygulama? Ücretsiz. Yani zorunlu olmadığınız sürece, keyfiniz istemediği sürece buna para yatırmak zorunda değilsiniz. Size verilen haklar var. İşte günde şu kadar kişiye yazabiliyorsunuz. Herkese yazdığınız zaman kısıtlıyor sizi. Yazamazsınız veya yazmak için işte elmas gönderin, hediye gönderin gibi şeyler sunuyor. Hediyeler neler? Burada baktığınız gibi işte bir saniye özür diliyorum. Bunun için şöyle yapacağız. Şuradaki hediyeleri gönderebiliyorsunuz. İsterseniz, eğer tabi reklamları izlediyseniz, elmasınız varsa, ben sizin yerinizde olsam ben bunu bu uygulamaya para yüklemem. Çünkü reklamları izlediğinizde zaten size elmas veriyor. Fazlasına da gerek yok. <clears throat> Bakalım başka neler var size anlatabileceğim. Dikkatimi çeken VIP ekranımız da vardı. Buradan VIP, bakın burada seçenekler var. İsterseniz VIP ücretli üye olabiliyorsunuz. VIP üyelerde mesaj atma, arama, görüntülü arama sınırları yoktur. Reklam bakın yoktur. Gördüğünüz gibi. Burada size zaten şey yapıyor. Örnek vereyim, eşleşme yaptınız. Karşı taraf sizi takip etmedi. Yani kalbe basmadı. Siz yine de o kişiyi görebiliyorsunuz. Çünkü VIP üyesiniz. VIP rozeti sahipsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuz buraya kadar. Yine aklınıza gelen, sormak istediğiniz bir soru olursa, eğer Litmatch kullanıyorsanız bakın ücretsiz destek yazarak buradan da yazabilirsiniz. İsterseniz videomun altına da mesaj atabilirsiniz. Eğer soracağınız bir soru olursa mutlaka bana yazmanızı rica ediyorum. Sizlere elimden geldiğince destek olmaya çalışacağım. Bu arada kanalımı takip etmeyi unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım lütfen.